Arkadaşlar bedava UC kazanmak için yapmanız gerekenleri şimdi söylüyorum. Instagram hesabımı takip etmek, çünkü oradan bedava UC ile ilgili güncel bilgileri paylaşıyorum. YouTube kanalıma abone olmak ve bu videoyu beğenmek arkadaşlar. Daha sonrasında bu videoyu en az 3 arkadaşınıza yollamanız gerekiyor. Ve bazıları demiş işte yalan, işte daha önceden çekilmiş vesaire falan. Yalan değil arkadaşlar. Yani niye yalan söyleyeyim? Yani neden? Tebrikler diyor. Ödeme başarılı diyor arkadaşlar. 90 liralık UC'mizi yükledik. Bakalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bedava UC'leri nasıl alıyorum onu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bir önceki bedava UC videoma güzel bir destek çıktınız. Ne kadar sonuna kadar izlemeseniz de, herkes sonuna kadar izlemese de güzel bir like geldi arkadaşlar. Güzel bir izlenmeye ulaştık şimdiden. Teşekkür ediyorum. O yüzden videoda bahsetmiştim. Güzel izlenme, güzel like gelirse ikinci videoyu çekeceğim diye. İkinci video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi lafı çok uzatmadan konuya girmek istiyorum. Lakin şunu belirteyim arkadaşlar tekrardan. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar tekrardan. Videoyu sonuna kadar tekrar izleyin. Sürekli tekrar tekrar desem de siz videoyu beğenin, kanala abone olun. Bu kanalda arkadaşlar bedava UC kazanmayan arkadaş kalmayacak. Bedava UC kazanmayan arkadaş kalmayacak ama şöyle bir şey var. Uygulamamızın içinde küçük bir sıkıntı var şu anlık. Nasıl bir sıkıntı? Gireyim arkadaşlar ben şöyle. Size hafiften de anlatmaya devam edeyim. Arkadaşlar bedava UC'leri, ya hile değil bu. Herkes abi hileyi bana ver falan vesaire söyle demiş ama hile değil arkadaşlar. Normal lazer gold'la giriyorsun, UC alıyorsun yani. Bunu da bize ne sağlıyor bedava olmasını? Hopi uygulaması sağlıyor. Hopi uygulaması peki bunu bize nasıl sağlıyor arkadaşlar? Şöyle oluyor. Bildiğiniz üzere tabi deneyen arkadaşlar olmuş. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada paracık yazıyor arkadaşlar. 5 paracık. En fazla arkadaş davet ederek 15 paracık kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz kod YA diye başlayan kod sizin davet kodunuz arkadaşlar. Bu davet koduyla başka arkadaşlarınızı, başka kişilere davet ederseniz, bunlar üye olurken bu kodla girerse 5 paracık kazanıyorsunuz. Yani buraya üye olacaksınız arkadaşlar. İlk yapacağınız iş bu. Buraya üye oluyorsunuz. Buradan arkadaşlarınızı davet ederek paracık kazanacaksınız arkadaşlar. 15 paracık yapacaksınız. Buraya 15 paracık yapacaksınız arkadaşlar.
İsterseniz ben size bu davet kodunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Hem bana 5 paracık geliyor hem katılana 5 paracık geliyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. 15 3 kere davet edebiliyorsunuz yani bir kodla. Yani davet ederek hesabınızda en fazla 15 paracık birikmiş oluyor. Arkadaşlar videoyu atlamadan sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Öğrenmeyen arkadaş kalmayacak. Yani bunu net size söylüyorum. Şöyle bir şey yapacağım zaten bu videoda. Ben bir haftadır hala uğraşıyorum böyle tanıdıklar vesaire falan, böyle herkese yaptım arkadaşlar ben bunu şey olarak paracık biriktirmek için başka arkadaşlardan falan. Güzel bir paracık biriktirdim ben yine. Göstereceğim zaten birazdan. Birazdan yine UC'mizi sizin karşınızda alacağım, burada yükleyeceğim. Bakacağız gelmiş mi gelmemiş mi göreceksiniz. Şöyle burada paracıklarınızı biriktirdiğinizi farz ediyorum arkadaşlar. 15 paracığı burada biriktirdiğinizi farz ediyorum. Peki sonra ne yapacaksınız? Bu paracıkları nasıl kullanacaksınız? Bakın görüyorsunuz. Burada bende 5 paracık var. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada bir de nerede arkadaşlar? Şöyle bakayım. Yok. Sizde olabilir. Bende şu an yok arkadaşlar. Bakayım tekrardan. O da gitmiş sanırım. Bakayım tekrar. Evet arkadaşlar, burada bir şey vardı. Çark vardı arkadaşlar. Yeni yıl son çarkı gibi bir şey yazıyordu. Şöyle bakıyorum tekrardan başka bir yere gitmiş mi diye. Yok arkadaşlar, bunu da kaldırmışlar şimdilik. O çarkta arkadaşlar belki sizde vardır bilmiyorum ama o çarkı çevirdiğinizde ya indirim veriyordu ya da size paracık veriyordu. Oradan da paracık kazanabiliyorsunuz. Ya ekstra paracık. Aha bak burada. Bu mu? Ha değilmiş. Reklam şeysiymiş. Ben de geldi sandım. Başka türlü arkadaşlar cipslerden paracık çıkıyor. Alışveriş yaptığınızda size paracık olarak veriyor buradan. Başka türlü paracık kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Peki paracıkları kazandınız. Ne yapacaksınız? Nasıl kullanacaksınız? Arama butonuna F Dijital yazıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Arama butonuna F Dijital yazıyorsunuz. Sonra Razer Gold yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Tıklayamıyorum. Tıkladım. İnternet mağazasına git diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 25 TL Lazer Gold Pin diyor. Yani burada 25 paracığa ve 50 paracığa buradan Razer Gold alıyorsunuz arkadaşlar. Bu Lazer Gold'ları kullanıyorsunuz. UC alıyorsunuz. Birazdan göstereceğim UC'yi nasıl aldığımı.
Bunları alıyorsunuz arkadaşlar. Ne diyecektim? Evet, şöyle bir sıkıntı var. Bizde 15 paracık birikebiliyor en fazla. Ve şu an ben arkadaşların çoğuna yaptım, Instagram'dan yazanlara. Bazılarına geri dönemedim çünkü çok yoğunluk vardı, kusura bakmasınlar. 15 paracık vardı arkadaşlar. 15 paracık yok şu an. Büyük ihtimalle tükendi ya da uygulama F Digital şimdilik kaldırdı bunu. Ben bu uygulamayı ilk indirdiğimde daha önceden de vardı bu uygulama. İlk indirdiğimde 15 paracık yine yoktu. Birkaç gün sonra baktığımızda 15 paracık tekrar gelmiş. Yani 15 Razer Gold buraya tekrar gelmiş. Yani biz davet ederek o 15 Lazer Gold'u alabiliyoruz arkadaşlar. O Lazer Gold'ları da zaten ben Instagram'dan yazanlara numaralarını verip üyelik yaptım arkadaşlara aldım ve UC'lerini yolladım. Zaten şuraya bir yere birazdan koyarım arkadaşlar ispatlarını, UC'lerini yolladım. İşte abi teşekkür ederiz falan gibisinden mesajlar attılar. Hepsiyle ben tek tek ilgilendim arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için uğraşıyorum burada. Bedava UC alma yöntemini bulduk. Gerçekten arkadaşlar ilk şeyde yaptığımda izlemeyen arkadaşlar varsa ilk videomu izleyebilir. 1875 UC yüklemiştim orada kendi hesabıma. Bazıları demiş işte yalan, işte daha önceden çekilmiş vesaire falan. Yalan değil arkadaşlar. Yani niye yalan söyleyeyim? Yani neden? Girdim buradan alınıyor, yapılıyor. Çoğu arkadaşı da yaptım Instagram'dan. İnanmayanlar için fotoğraflarını da koyacağım zaten. Unuttum ne dediğimi. Evet, şunu diyordum. Bana destek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Benim bu videoları sizlere hazırlayabilmem için bu videoları beğenmeniz gerekiyor. Tek yapacağınız şey videoyu beğenmek. Şöyle göstereyim tekrar. F Digital yazıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. İnternet mağazasına git diyorsunuz ve bu sayfaya geliyorsunuz. Burada 15 lazer gold olması lazım. Siz paracıklarınızı biriktirin arkadaşlar. İsterseniz bana sonradan yazın Instagram'dan tekrar. Ben yine yapamayan arkadaşlara tek tek ilgileneceğim. Yapmanız tek gereken arkadaşlar beni Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeniz. Tek bu kadar yani yapacağınız şeyler. YouTube'dan ve Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Videoya yorum atın, videoyu beğenin. Daha böyle bir sürü uygulamalar falan bulup ben size bedava UC nasıl alabilirsiniz videolarını çekmeye çalışacağım. Ay yoruldum. Söylediğim gibi arkadaşlar tek yapmanız gereken videoyu beğenmek ve kanala abone olmak. Yani uğraşıyorum arkadaşlar. Bak saat şu an gece 5.30. Ben bu videoyu yarın sabah, yani bu sabah atabilmek için şu an yeri geliyor uykusuz kalıyorum.
Sizin için zaman ayırıyorum. Videoyu çekiyorum, düzenliyorum, editliyorum vesaire falan atıyorum. Ama bazen oluyor beğenmiyorlar, beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Yani bu videoyu beğenin ve kanala abone olun. Gerçekten bu kanalda bedava UC kazanmayan kişi kalmayacak arkadaşlar. Ben bildiğim bütün taktikleri size öğreteceğim. Şimdi isterseniz şeye geçelim. Biriktirdiğim lazer goldlarla ben tekrardan UC alacağım arkadaşlar. Ama size göstermek için alacağım. Buraya ID'mi yazmam gerekecek. ID'mi nereden bulacağım? Bir saniye arkadaşlar, ID'mi hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ID'mi aldım. ID'mi buraya kopyaladım. Tamam diyorsunuz arkadaşlar. İlk önce şunu söyleyeyim bir de. Midas Buy'a giriyorsunuz arkadaşlar. Lazer Gold'la alışveriş yapmak için. Midas Buy'a giriyorsunuz arkadaşlar. Böyle buraya geliyorsunuz. Sonra bunu ID'nizi buraya yazıyorsunuz. Razer Gold'u seçiyorsunuz. Daha sonrasında burada gördüğünüz gibi yüklemek istediğiniz miktarlar var arkadaşlar. Bunları böyle ne kadar altınınız varsa ona göre alabiliyorsunuz. Ben şimdilik 90 lira olanı alacağım arkadaşlar. 90 lira olanı şimdi öde diyorum. Engelle pop diye bir şey geliyor. Tekrar devam ediyorum. Bizi böyle bir sayfaya atıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar benim hesabımdan daha lazer gold var. Yani daha fazla alabiliyorum aslında ama almayacağım. Şöyle bir şey yapacağım o yüzden. 90 sadece, gördüğünüz gibi bende 204 lazer gold var. Ben 90'ını harcayacağım. Bir 90 lazer goldluk da arkadaşlar, yani bir 660 UC'yi de sizlere çekiliş olarak vermek istiyorum. 1000 aboneye ulaştık arkadaşlar. Hatta 1000 aboneye geçtik şu an. Ben bu videoyu çekerken 1040 falan abone sayımız 1040 falan oldu. Yani çekiliş hazırlayacağım. Çekilişe katılmak için arkadaşlar bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Çekiliş videosunu da birkaç gün içinde 1000 abone özel diye atacağım. Haberdar olmak için çekilişten arkadaşlar bu videoyu beğenin. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Çekilişe de katılabilirsiniz. Çünkü zaten ne kadar kişi katılacak ki çekilişe? 1000 abonem var. Size çıkma ihtimali yüksek arkadaşlar. Yani 1 milyon aboneli kanallar gibi değiliz. Size çıkma ihtimali yüksek, yani ondan bahsediyorum. Buradan devam et diyor arkadaşlar. Telefon numaramıza bir kod gelecek. Geçen videoda da gösterdiğim gibi telefonumu arıyorum. Telefondan bakacağım şimdi. Gelen kodu buraya yazacağız. Geldi.
798 yazalım. 798 081. Doğru mu? Evet, doğru. Tebrikler diyor. Ödeme başarılı diyor arkadaşlar. 90 liralık UC'mizi yükledik. Bakalım arkadaşlar. Hesabımıza girelim. Hesabımda 370'lerde 370 civarında falan bir UC vardı. <clears throat> Aslında şeyi unuttum arkadaşlar. Ben size daha önceden girip kalan UC miktarımı gösterecektim ama o kısmı unuttum. Ama şöyle yaparım. Daha önceden videolarda olan ekran görüntüsü varsa, çünkü video çekerken UC'm gözükmüştür büyük ihtimalle. O video varsa gösteririm önceki UC'mi. Şimdiki UC'mi de göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1065 UC'm olmuş. Siz de gördünüz. Yeni girdim hesabı, saate bakabilirsiniz. Saat 5:34, 28 Aralık Pazartesi. Az önce de saati görmüştünüz arkadaşlar. 1000 UC şimdi buradan direkt yükledim. Burada UC mesajı falan var mı? Ha, alışveriş özeti diyor arkadaşlar. Aynen bak gördünüz. Ha, şu an yükledim. Burada belli arkadaşlar. Satın alın UC miktarı hesabına eklendi diyor. Aynen. Daha öncesini göstermeme gerek kalmadı şu an. Ya para vermeden az önce gördünüz. Lazer Gold'la girdim. Bedava arkadaşlar. Yani bedava. Efsane değil mi? Yani siz de böyle bedava UC kazanabilirsiniz. Yapamazsınız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu videoya yorum atmanız. Bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenin. Lütfen rica ediyorum. Bak sizin için uğraşıyorum. Saat sabah 5.30. Videoyu beğenip kanala abone olun. Bildirimler açın. Çekiliş videomu da birkaç gün içinde atacağım. Onu da görürsünüz. Başka söyleyecek bir şeyim var mı diye düşünüyorum. Yok arkadaşlar. Eğer sizin sormak istediğiniz bir şey olursa yorum atabilirsiniz. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.